Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir maceraya başlıyoruz. Hep beraber Nether'a gidiyoruz. Umarım Fortress buluruz. Çerezinizi aldıysanız iyi seyirler. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber Nether'a gideceğiz. Evet, Nether'a gideceğiz. Bugün Nether'a gitme bölümü yapıyorum. Başta gördüğünüz gibi Hmm, ilk defa böyle bir giriş yaptım baştaki gibi. O yüzden şaşırmayın arkadaşlar artık. Şimdi hmm, şöyle evimizi genişlettik. Shader kullanıyoruz artık. Çatımızı yaptık ve çatı katı kullanıyoruz artık. Yani çatı katına ne koyacağım bilmiyorum ama siz belirlersiniz. Alt kat da bomboş. Ee, bir tarla yaptım. Ondan sonra bir de işte bu şekilde bahçemi genişlettim. Soracaksınız bu beyaz odunları nereden buldun diye. Arkadaşlar şöyle ki ben siz yokken, yani video dışındayken geziniyorum. Mesela bu şekilde olduğu gibi tabii ki de biraz uzaklara gidiyorum koordinatlarımı alıp buraya. Bunları buldum, aldım. Ay, inanmazsanız inanmayın. Sonunda da yetmediği için zaten huş çit kapıları kullandım. Çünkü yetseydi bunların çit kapılarını kullanacaktım. Ama yetmedi. Şimdi devam edelim. Hop. Evet. Hemen bir madene inelim. Oradan direkt bir lav bulalım. O beni de yakıyor. Beni de yakıyor. Neyse su aşağı ine dursun da ben şunları öldüreyim. Evet, buradayız şu an. Ama lav lazım bize. Evet. Hop. Koş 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 koş. Lava pool, lava pool. Yeter artık ya. Yanımda patlayıp duruyorlar arkadaşlar, korkuyorum.
Bebenin canı azmış. O arkadaşlar hapşırdım diye mikrofonu kapattım. Ya, gel benim baş belam ya. Kestik. Arkadaşlar lava pool yok ki. Lava pool yok ya. Hmm, neyse bakalım yukarı çıkalım bir. Burası neresi? Ha şey tamam. Okey. Okey okey okey. Şimdi normal madenimiz bura. Geçen girdiğimiz. Buradan çıkalım bir yukarıya. Aynen. Lava pool bulmak için başka bir madene gideceğiz. Bunun için de bir uyumamız lazım. Yalnız Shader Pack'in gecesi de çok güzel. Çok iyi yani. Acayip iyi. Ama bir dakika arkadaşlar, oyunun sesini... Evet, bir dakika arkadaşlar, O B S'den sesi kısmam lazım oyunun. Çünkü benim sesimi duyamıyorsunuz o zaman. Şimdi. Oba geldik. Şu alayım. Yedik. Hemen uyuyalım. Etrafımız ışıklandır. Ama size geceyi göstermem lazım. Dur. Gösteremedim. Arkadaşlar gecemiz bu şekilde. Şöyle hemen yatalım da şu creeper kes keselim. Keselim. Evet. beş dakika olmuş bile. Ben buraları kestim ettim falan derken düşürürüm biraz. Oynayalı yedi saat diye gösteriyor. Neden yedi saat diye gösteriyor? Çünkü akşam ben uyku moduna bıraktım bilgisayarımı. Yani o yüzden bilgisayarım kaldı öyle. Burası da patlak kalsın. Hiç umurumda değil. Hadi madene girek. Tabii çıkmaz değilse. Burası çıkmaz. Burası da çıkmaz. Hasbinallah, hasbinallah. Kafayı yiyeceğim şimdi he. Koş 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 koş.
Sonra Ruin Portal'dan obsidian çağı. Bu arada şey, elmas kazma falan var ya bende. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yaptın bunları, nasıl buldun? Elmas setleri de aynı. Gördüğünüz gibi çok abartı büyüler yok hani. Neden? Çünkü köylülerden aldım ben bunları. Ee, köylüler sattı bunları bana. O yüzden yani şey yapmadım. Kreatif'ten almadım. Kreatif'e de geçemem zaten. Hop. Şunları alalım hemen. Biraz uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. Biz de sizle sohbet edelim bir ara, ara ara. Arkadaşlar e, şimdi ben geleceğe yönelik bir video yapıyorum. Çünkü stok video bunlar. E, tabii o, hmm, o gün ne olmuşuz bilmem yani bugün izlediğiniz zaman kaç abone olmuşuz bilmem ama şu an ben otuz beş aboneyim. Ve benim kanalımı da büyüttüğünüz için size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir tane obsidyen yani gerçekten yok mu ya? Gerçekten yok. Kötü oldu. Ah. Ah laf. Evet güzel. Ama neden? Şey yapalım, şöyle yapalım. Şu lavı alalım. Su var mı nasıl olsun şurada? Evet. Oldu. Suyu da alalım hemen. Şuradaki suyu alacağım. Arkadaşlar Nether'da ölmemiz yüksek bir ihtimal. Şöyle çıkayım ya yavaş yavaş. Evet, Nether'da ölmemiz yüksek bir ihtimal ama umarım ölmeyiz. Çünkü oyunu bitirip en azından rahatlamamız gerekiyor. Evet, on obsidenimi yaptım.
Gitti. dört tane de netherrack alalım. Şöyle altmış dört tane yeter yani. Blok sıkıntımız yok. Blok daha hiçbir şey yok. Blok sıkıntımız yok arkadaşlar. Yani şu anlık iyiyiz. Şu anlık iyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Ben Nether'a geçince korkuyorum ya. Hemen karşı köyümüze geldik. Oradan hemen okyanustan bizim köye geçelim. Sonra da Nether'da Fortress avına çıkalım. Ya da Bastion artık ilk karşıma ne çıkarsa. Aslında buna özgün farklı bir bölüm yapasım vardı. Yani sadece Nether'a gitme üzerine bir bölüm yapmak istiyordum. Hmm, fakat Nether'a gittiğimde tabii ki de bir yer bulmam lazım. Şöyle yaparız. Yani Fortress'ı bulduğumda ee, videoyu bitiririm. Videoyu da öbürkü videoyu da Fortress'a giriş olarak falan filan yaparız işte. Hallederiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Ee, şey düşündüm, acaba haftada iki video atıyorum. Bilmiyorsanız salı perşembe her gün. Her gün değil. Her salı perşembe bir videomuz var. Yani bir video atıyoruz. Daha bakalım bu ne kadar sürecek. Şimdi devam edelim. Şöyle evimizin içine bir portal yapalım da çakmak ve çelik taşımız yok. Demir var. Çakıl yok, çakıl. Öf ya. Bakayım sandıkta vardır inşallah. Burada yok. Burada da yok. Of. Çakıl arayacağız daha. Korkarım. Çakıl nerede olabilir? Çakıl şurada var bir tane mesela. Hemen gidelim. Güzel, hemen. Anlaşıldı. Buradan kaçacağız. Bir tane blok, blok koyduk, evet. Tekte. Tekte direkt çıktı lan. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar duruma göre, videonun uzamasına göre Fortress'a girerim. Ya da bulamazsak videoyu orada kapatırız. Sorun değil. Ama hallederiz bir şekilde ya.
Tarlama gitmesin yeter de. Hemen evimin üst katına yapayım. Çok mantıklı. Üst katta boş kalmaz en azından. Şöyle yapacağız. Hmm. Nasıl yapsak ya? Burada üç blok var. Burada beş blok var. Tamam neyse. Ee, bir, iki yaptım. Şuraya iki tane olarak koydum ama boy, boy yetmeyecek. Tamam, üst kata yapamayacağımız anlaşıldı. Aslında yaparız da alan yok ya. Ya da buraya da yapamayız. Aynen aynen tamam. Belli oldu arkadaşlar. Nereye yapacağımız belli oldu. Evimizin tam önüne yapacağız bu şekilde. bir, iki, üç. Galiba. Evet. Böyle mi? Böyle herhalde. üç. Evet. Güzel. Tamam böyleymiş. İyi. Çok unuttum. Haydi bakalım bismillah. Hoppa. Giriyoruz. Ve Nether'a geldik. Ne, acilen bir fortress bulmam lazım benim. Ne haber? E şuradan atsam kim görebilir ki beni? Karşıdan kimse göremez. Oo. Ben ne görmediler neyse. Ben bir bakınıyorum da. Şu an bir fortress gözükmüyor. Ee, portalımın koordinatlarını alayım. Şu şekilde neresiymiş? Yazalım. Eksi altmış dört yüz kırk. Bu şekilde bir koordinatımız varmış. Eksi altmış dört yüz kırk şeklinde. Burada M L G yapma şansımız da yok. O yüzden dikkatli olacağız. Hemen kardeşler. Korkuyorum bunlardan. Lan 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 lan. Bunlar arbaletle sıkıyordu doğru. Hmm, buradan nasıl ineriz? Buradan nasıl ineriz? Şöyle bir yemek yiyelim. Nasıl ineceğimizi hala planlıyorum. Gittikçe azaltıyoruz bu arada.
Hop tamam indik, sıkıntı yok. Hemen doluyor zaten, rejenleniyoruz. Hmm. Aa, Forest, Forest, Fortress, Fortress. Konuşamadım, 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 konuşamadım. Çok uzaktan nasıl gördüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Yemin ederim ki hile değilim. Bunu kanıtlayabilirim. Umarım yolda giderken düşmem. Ah. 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 Hemen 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 hemen. Yes. Geldim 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 geldim. Nasıl görememişim en baş. Oha çok güzel görünüyor lan elmas setim. Ama niye saldırıyor bu bana? Niye saldırdı ki bu bana şimdi, ben anlamadım. Ve evet Fortress burada. Bu arkadaşlar bana saldıracak gibi görünüyor. Doğru. Umarım doğru değildir. Saldırmasınlar. He iyi güzel. Saldırmıyorlar. Bu ne oğlum? Berbat bir kale. Evet. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Ben burada bırakıyorum. Ee, yarın ya da size göre salı günü yeni videomuzda görüşmek üzere. Artık Fortress'la başlıyoruz. Haydi bakalım bay bay diyecektim ama şu Wither iskeletini bir keseyim. Allah Allah'ım Allah'ım. Ölüyorum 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 ölüyorum. Yemek gel. Evet arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Salı günü bay bay. Doğru. Umarım doğru değildir. Saldırmasınlar. He iyi güzel. Saldırmıyorlar. Bu ne oğlum? Berbat bir kale. Evet. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Ben burada bırakıyorum. Ee, yarın ya da size göre salı günü yeni videomuzda görüşmek üzere. Artık Fortress'la başlıyoruz. Haydi bakalım bay bay diyecektim ama şu Wither iskeletini bir keseyim. Allah Allah'ım Allah'ım. Ölüyorum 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 ölüyorum. Yemek gel. Evet arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Salı günü bay bay.